Hop de.
Yarini seven oğlan gençliğine doymaz.
Hoppa.
23 Nisan şenliklerine Bodrum Şehir Stadı'nda çalışan öğrencilerin arasına giren alkollü bir vatandaş doyasıya eğlendi.
Çek. Çek yukarı. Hoppa. Hizana bak. Hop çek. Hop çek. Dön. Kollar yukarıda. Mendiller havada. Hoppa. 1, 2, 3, 4.
Bodrum'daki ilköğretim okullarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için günler öncesinden başlattığı çalışmalarda dün ilginç anlar yaşandı. Alkolü fazla kaçırmış bir vatandaş sahaya daldı. Çalışmaların ortasında dans etmeye başlayan kişi çocukları ve görevlileri şaşkına çevirdi.
Hoppa.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Kollar havada değil mi? Kollar şimdi. Hizana bak, sağına soluna bak. Hop. Dön, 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 dur. Şimdi 2, 3, 4. Hop. 2, 3, 4. Sırtlar 2, 3, 4.
Ankara'nın Bağları şarkısı çalınca iyice kendinden geçen vatandaşın görüntüleri şaşırttı. Uzun süre dans eden yaşlı adamı vatandaşlar cep telefonuyla görüntüledi. Yaşlı ve alkollü şahsın görüntüleri kameralara böyle yansıdı.
Çek. Çek yukarı. Hoppa. Hizana bak. Hop çek. Hop çek. Dön. Kollar yukarıda. Mendiller havada. Hoppa. 1, 2, 3, 4. Hoppa.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Kollar havada değil mi? Kollar şimdi.